Niye ağlıyorsun sen?
Dürdane'yi evlendiriyorlar babası.
iki, bir, kayıttayız. Ayrılıyorsunuz. Ağlama bakayım, ne oldu anlat.
Ağlama bakayım, ne oldu anlat.
Sen de Fatma.
Dürdane'yi evlendiriyorlar.
Ne? Evlendirmiyorlar.
Ne evlendiriyorlar?
üç, iki, bir, kayıt.
Denizli'nin Horozları filmini çekime gelen bütün arkadaşlarım adına hem köyümüzü tanıtmak bakımından hem Çivril'imizi tanıtmak bakımından e, ayrı bir katkı sağlıyoruz. Siz bu ovanın en eski köylerinden bir tanesiyiz. E, çok e, beş bin yıllık tarihi var. Kuruldu kurulalı hiç yer değiştirmemiş. Aynı yerinde duruyor. Öyle devam ediyor. E, tabii bu böyle hususlarda köyümüze gelen, mahallemize gelen Denizli'nin Horozları ekibine ayrı bir teşekkür etmek lazım. Bunların bu mahallemize, köyümüze gelmesi hem köyümüzü tanıtıyor, hem köyümüzün örf ve adetlerini, hem yemeklerini, hem insanlık ilişkilerini, insanlarla daha iyi kaynaşma sağlıyorlar. Ekiplerine, bu Denizli'nin Horozları filmini çeken ekibe ayrıca teşekkür ederim. Ee, köyümün adına ben de teşekkür ederim. Zaten bana geldiklerinde söyledim. Ee, her türlü katkıyı, yardımı gece gündüz hazırım diye. Dünden bari Allah var e, bu Denizli'nin Horozları ekibine biz de gereken e, yardımı gösteriyoruz. Bundan sonra da geldikleri zaman yine gösteririz. Ayrıyetten e, kendilerine bir kez daha İyidir Mahallem adına teşekkür ediyorum.
Çıkın bak abi, çıkın bak. İnşallah temennimiz daha ileri gelmesi dizinin, projenin. Daha güzel işler çıkaracağız. Gönüllü oyuncularımız var. Yardımsever hocalarımız var. Hepsinin el birliğiyle bu projeyi yükseltiyoruz. Denizli Çivril İyidir halkına teşekkür ediyoruz. Bize bu projede destek oldukları için.
Evet.
Bize sabır gösterdikleri için. Temennimiz daha güzel proje, daha güzel işler için uğraşacağız. Çivrilimizi tanıtacağız.
Bu
Dizinin konusu e, komedi konusundan gidiyor.
Evet.
Yokluğu, çaresizliği anlatan bir şey, proje. E, komedi üzerine dayalı bir dram olmadı. İçinde dram yok pek, hani belli kısımlarında var.
Evet.
Yani ekibimizde işte yani konuştuk. İkinci bölümünü çekmeye karar verdik. İlk bölümünü Homa'da çekmiştik. İkinciyi İyidir aldık. Nasip olursa daha da ileri getireceğiz. Yani ileri bölümlerimiz olacak. Kamera arkasında yaklaşık on beş kişilik bir kamera arkası var.
Gönüllü olarak.
Montaj kısmında bir beş on kişilik bir ekibimiz var. Ee, oyuncu kadromuz ilk bölüme göre daha çok kadro var. on on beş kişilik bir kadromuz var.
Evet.
Yani böyle bir sistemimiz var.
Ne yapıyorsun böyle?
İyi. Anladın mı? Anladım. Hadi bakayım.
Sadıç, ne yapıyorsun böyle?
İyi sağ ol. Sen ne yaptın bakıyorum.
Ne yapalım işte Sadıç. Öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Murat Soy, soyadım Aydemir. Ee, burada Denizli'nin Horozları adlı bir dizi çekimimiz var.
Evet.
Onu çekiyoruz. Ee, komedi bir film. Ee, mutluyum. Güzel bir şey, güzel bir duygu.
İlk kez oynuyorsun herhalde.
İlk kez oynuyorum. Ee, daha da devamını getirmek istiyorum. Güzel bir duygu. Ya bu kadar.
Dur ya, oraya bak ya.
Niye bulabileceklermiş?
Bakacaksan içeriden bak.